Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Şimdi de gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Birinci Hanım Mehriban Aliyeva, Karabağ Futbol Kulübü ve Galatasaray arasında oynanan yardım maçını izledi. Azerbaycan ve Türkiye Dışişleri Bakanları mevcut bölgesel durumu görüştü. Azerbaycan ordusu Karabağ'da bazı yolların yasa dışı kullanılmasına karşı önlemler aldı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Fransız hükümetini ülkedeki anayasal haklara saygı duymaya çağırdı. Sayın dinleyiciler, şimdi de haberlerimize geçiyoruz. yirmi altı Mart'ta Bakü Olimpiyat Stadyumunda Karabağ Futbol Kulübü ile Galatasaray arasında kardeşlik maçı oynandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Birinci Hanım Mehriban Aliyeva maçı izledi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e takım oyuncularının imzaladığı forma ve diğer hediyelik eşyaları takdim etti. Oyun, kardeş Türkiye'de meydana gelen ve yüzyılın felaketi olarak adlandırılan şiddetli depremin sonuçlarını ortadan kaldırmaya yardımcı olmak için düzenlendi. Karşılaşmada elde edilecek tüm gelirler depremzedelere bağışlanacak. Maç için altmış iki binden fazla biletin kısa sürede satışı bu karşılaşmaya gösterilen büyük ilginin yanı sıra Azerbaycan halkının zor günde kardeş Türkiye'yle olan sarsılmaz dayanışmasının da açık bir teyididir. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel yirmi beş Mart'ta bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Azerbaycan'ın Laçın Hankenti yolu ile ilgili meselelere değindi ve son günlerde Ermenistan ve Azerbaycan devlet sınırında meydana gelen olaylardan duyduğu endişeyi dile getirdi. Laçın Hankenti yolu çevresindeki duruma değinen Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Ermenistan'ın bu yolun sözde kapatılmasına ilişkin iddialarının tamamen asılsız olduğunu kaydetti. Böylece on iki Aralık iki bin yirmi ikiden bugüne kadar Rus Barış Güçleri ve Uluslararası Kızıl Haç Komitesi'ne ait yaklaşık beş bin araç, tıbbi yardıma muhtaç kişiler ve refakatçileri bu yoldan geçti. Devlet Başkanı, Rus Barış Güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarına Ermenistan tarafından silah ve personel nakli işleminin devam ettiğini söyledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Ermeni liderliğinin tehlikeli ve tırmandıran resmi açıklamalarına dikkat çekti. Devlet Başkanı yirmi Mart iki bin yirmi üç tarihinde Ermenistan'ın Avrupa Birliği misyonunun bulunduğu Ermenistan-Azerbaycan devlet sınırı yönünde düzenlediği bir sonraki provokasyonda devlet sınır hizmetlerine bağlı bir askerin yaralandığını kaydetti. beş Mart'ta ise Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde yasa dışı Ermeni askeri birliklerinin başlattığı provokasyonda iki askerimiz şehit olmuştur. Azerbaycan Cumhurbaşkanı tüm bunların Ermenistan'ın yürüttüğü tehlikeli politikanın sonucu olduğunu vurguladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yirmi beş Mart'ta Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropoulou'ya Yunanistan Cumhuriyeti'nin milli bayramı vesilesiyle tebrik mektubu gönderdi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev şahsı ve Azerbaycan halkı adına Yunanistan Cumhurbaşkanı ve halkını en içten dileklerle tebrik etti. Halklarımızın çıkarları doğrultusunda Azerbaycan-Yunanistan ilişkilerinin gelişmesi ve işbirliğimizin genişletilmesi yönünde ortak çabalarımızı sürdüreceğimize inandığını ifade eden Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yunanistan halkına huzur ve refah diledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Mehriban Aliyeva resmi Instagram hesabından Karabağ Futbol Kulübü ile Galatasaray arasında oynanan maçtan görüntüler paylaşarak şu ifadelere yer verdi. yirmi altı sıfır üç iki bin yirmi üç Türkiye-Azerbaycan kardeşliği ebedidir, sarsılmazdır. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile telefonda görüştü. Telefon görüşmesi sırasında bakanlar Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ikili ve çok taraflı işbirliği konularının yanı sıra bölgedeki son gelişmeleri de ele almıştır. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Karabağ'daki yasa dışı silahlı güçlerin bazı toprak yolları kullanarak insan gücü ve silah taşımasının engellenmesi amacıyla önlemler aldığını duyurdu. Bakanlığın açıklamasında Rus güçlerin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarındaki yasa dışı Ermeni silahlı gruplara Ermenistan'dan insan gücü, mühimmat, mayın ve diğer askeri teçhizat nakliyesinin yoğunlaştığı, bu taşımaların özellikle gece ve sisli hava koşullarından yararlanılarak yapıldığı bildirildi. Açıklamada yasa dışı Ermeni silahlı grupların bazı dağlık ve kırsal arazilerdeki eski patikaları genişlettiği, çeşitli güzergahlarda yeni yollar inşa ettiği belirtildi. Hankenti, Halfeli, Turşsu ve bu güzergahın kuzeyinden geçen Hankenti, Kösalar, Mirzeler, Turşsu yollarında Ermenilerin yaptığı inşaat ve iyileştirme çalışmalarının Azerbaycan ordusunun teknik gözetleme araçlarıyla kaydedildiği belirtilen açıklamada bu yolların yasa dışı Ermeni silahlı gruplarca mevzilerini güvence altına almak ve ikmal yapmak için kullanıldığına işaret edildi. Açıklamada Azerbaycan tarafından bu konuda yapılan çok sayıda talep ve müzakerelere rağmen silah ve diğer askeri teçhizatın taşınmasını engelleyecek gerekli tedbirlerin alınmadığı belirtilerek bu durum üzerine Laçın yolunun kuzeyindeki toprak yolların yasa dışı faaliyetleri için kullanılması ve Ermenistan'dan silah ve mühimmat sevkiyatının engellenmesi amacıyla Azerbaycan ordusunun lokal önlemler aldığı kaydedildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Ermenilerin Laçın yolundan silah ve mühimmat taşınmasına ilişkin açıklama yaptı. Bakanlığın açıklamasında Rus güçlerin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarındaki yasa dışı Ermeni silahlı gruplara Ermenistan'dan insan gücü, mühimmat, mayın ve diğer askeri teçhizat nakliyesinin yoğunlaştığı bildirildi. Ermenistan tarafının bu adımları Ermenistan'ın barış sürecini kasıtlı olarak bozma niyetini ve son zamanlarda barış anlaşması için uluslararası çabaların yeniden canlanmasının ortasında bölgede barış ve istikrarı sağlamakla ilgilenmediğini göstermiştir. Açıklamada Azerbaycan topraklarında yasa dışı faaliyetlerin önlenmesi için Laçın yolunun son noktasında Azerbaycan'la Ermenistan sınırında kontrol noktasının kurulmasının gerektiği vurgulandı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Fransız hükümetini ülkedeki anayasal haklara saygı duymaya çağırdı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade yerel basının Fransa'daki protestolarla ilgili sorusuna verdiği yanıtında şu ifadeleri kullandı. Fransa'da Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un kararıyla bağlantılı olarak halk protestolarına karşı kolluk kuvvetlerinin aşırı ve orantısız güç kullanması, bazı durumlarda protestoculara yönelik insanlık dışı muameleyi kınıyoruz. Fransız hükümetini ülkedeki düşünce ve toplanma özgürlüğü, barışçıl protesto hakkı gibi anayasal haklara saygı duymaya çağırıyoruz. Avrupa Konseyi ve uluslararası insan hakları örgütlerinin Fransa'daki aşırı şiddet olaylarını soruşturması ve bu ülkenin yükümlülükleri çerçevesinde uygun önlemlerin uygulanmasını talep etmesi gerektiğine inanıyoruz. İsrail Cumhurbaşkanı İshak Herzog, Azerbaycan Büyükelçisi Muhtar Memmedov'un güven mektubunu sunması vesilesiyle Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i tebrik etti. Twitter hesabından yapılan paylaşımda bu tayinat diplomatik ilişkilerin otuzuncu yılını kutlarken önemli bir andır ifadelerine yer verildi.
Suudi Arabistan İslami İşler, Davet ve İrşad Bakanı Şeyh Abdüllatif El-El-Şeyh daveti üzerine bu ülkeye resmi ziyarette bulunan Kafkas Müslümanları İdaresi Başkanı Şeyhülislam Allahşükür Paşazade, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha ile görüştü. Kafkas Müslümanları İdaresi Başkanı, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Cidde'deki merkezinde düzenlenen görüşmede örgütün uzun yıllardır devam eden Karabağ sorununun çözümünde Azerbaycan'ın haklı tutumunu net bir şekilde desteklediğini söyledi. Ülkemizin dinler ve kültürler arası diyalog konusunda İslam İşbirliği Teşkilatı ile yakın işbirliği içinde olduğunu ve bu alanda çok sayıda prestijli uluslararası etkinlik düzenlediğini kaydetti. Geçtiğimiz günlerde Bakü'de düzenlenen İslamofobiye karşı küresel mücadeleye adanmış konferans bunun açık bir örneğidir. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in İslami dayanışmanın güçlenmesinde yaptığı müstesna hizmetlerine dikkat çekerek ülkemizin bu alanda büyük başarılar elde ettiğini vurguladı. Hüseyin İbrahim Taha, örgütün Genel Sekreterliğinin Kafkas Müslümanları İdaresi Başkanı ve Azerbaycan'ın diğer ilgili kurumları ile ilişkileri daha da geliştirme niyetinde olduğunu da sözlerine ekledi. Görüşmede karşılıklı ilgi alanına dahil bir dizi konuda görüş alışverişinde bulunuldu. Su en değerli ortak nimettir çünkü tüm insanlığın geleceği ve yeni sürdürülebilir kalkınma rotasının yönü su mevcudiyetine bağlıdır. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Birleşmiş Milletler Su Kaynakları Konferansı'nın kapanış töreninde yaptığı konuşmada bunu söyledi. Konferans katılımcıları su ile ilgili yeni eylem programını oy birliğiyle kabul ettiler. yirmi iki yirmi dört Mart tarihlerinde Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde düzenlenen Birleşmiş Milletler Su Kaynakları Konferansı iki bin otuz yılına kadar güvenli su ve sanitasyon hizmetlerine evrensel erişimin sağlanmasındaki ilerlemeyi hızlandırmak için eşsiz bir fırsat haline geldi. Konferansta Azerbaycan'ı Ekoloji ve Doğal Kaynaklar Bakanı Muhtar Babayev başkanlığındaki heyet temsil etti. Konferans çerçevesinde Azerbaycan'da sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin gerçekleştirilmesini dönüştürücü tedbirlerle hızlandırmak için su sektöründe reformlar, paydaş katılımı ve inovasyonun uygulanması adlı bir etkinlik düzenlendi.
Azerbaycanlı çevreci sivil toplum kuruluşları üyeleriyle aktivistlerin Rus güçlerinin geçici olarak konuşlandırıldığı Azerbaycan topraklarındaki madenlerin yasa dışı işletilmesinin önlenmesi talebiyle başlattığı protestolar yüz altı gündür devam ediyor. Eyleme katılanların talepleri ilk günden beri olduğu gibi değişmedi. Eyleme katılanlar günlerdir yüksek azim ve kararlılık gösteriyor. Ayrıca protestocuların toplandığı alandan geçen yolda serbest dolaşıma engel bir durum yok. İnsani amaçları için yol tamamen açıktır. Belirtelim ki Rus unsurların komutanlığıyla varılan mutabakat sonucu Azerbaycan Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı'na bağlı Emlak İşleri Devlet Hizmeti ve Azergold şirketinin uzmanlarının Kızılbulak altın madeni ile Demirli bakır madenlerine girişi bölgedeki Ermenilerce engellenmiştir. Bu durum üzerine Azerbaycanlı çevreci sivil toplum kuruluşları üyeleriyle aktivistler madenlerin yasa dışı işletilmesinin önlenmesi talebiyle on iki Aralık iki bin yirmi ikide Laçın yolunun Şuşa şehrinin yakınlarından geçen kısmında Rus güçlerinin kontrol noktasında protesto gösterisi başlattı. Değerli dinleyiciler, ana haber bülteni sona erdi.